Sevmiştim seni, ne çabuk unuttun sevgilim beni. Lay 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 lay. Söyleyin. Karahisar oynayalım. Hadi Karahisar oynayalım. Karahisar'ı bir tane oynayalım hocam.
Ya burayı dinleme.
Tamam, saat 6
O Karahisar değil ki hocam. Karahisar. Ya bu Karahisar ya. Karahisar ya.
Şu arabanın içine bir bayım hadi.
Daha bas kapanır. Şu anda reç yazıyor mu?
Evet hocam.
Şu anda çekiyorum.
Tamam o zaman hocam, çekiyor.
Fazla sallama kamerayı.
Tamam hocam.
Buradan biraz da ben çekeyim.
Az geri açılın. Geri açılın.
Açın.
Nasılım ayağım?
Gel gel.
Fotoğraf çekin. Hadi ya.
Fotoğraf çekin.
Fotoğraf çekindik.
Biz yok.
Geç Süreyya yanında dursun. Sen gel, sen gel.
Ne yapayım hocam?
Çekiyor mu oğlum?
Evet.
Tamam, bu kadar.
Bu kadar kolay.
Gezdir şöyle.
İbrahim.
Gel buraya, gel buraya. Gel.
Tamam.
Göster. Göster.
Müdür beyin yanına git.
Göster ayağım.
Tamam la tamam.
Nasıl?
Çekilin la çekilin.
Gel bakayım.
Ayhan buraya al.
Tamam hocam.
Söyleyeyim mi?
Hadi Ömer buradan girme. Buradan girme. Buradan girme.
Hadi ne oynayacağım? Hadi ya.
Ben en sondan biri.
En sondan versin.
Gel.
Serhat.
Hocam.
Ulan ne ağzın ya?
Ya ben şunu yapamıyorum.
Hocam.
Şu anda sizi çekiyoruz.
Çek çocukları çek.
Hemen birden çevirme.
Çekil la çekil.
Başlarına düştüm kaldırın beni. Tutmuyor elim kolum yavaş şimdi. Biraz yaklaşın.
Bak. Ama burayı dinleyin, oynayacaksanız oyun havası başlayıp oynayın.
Hocam bu hep şey.
Yok yok.
Hocam çekiyor.
Az bir saniye.
Çek Ayhan bir de ben çek.
Ben oraya
Nasıl?
Ya.
Hocam. Hocam.
Hocam buraya gelin hocam.
Bu ne kızlar? Ya
Cemre geleyim mi Cemre? Ayhan buraya al Ayhan.
Yollarına
Düştüm kaldırın beni Karahisar yollarına düştüm kaldırın beni tutmuyor Yavaş şimdi tutmuyor elim kolum yavaş beni.
Çok güzel hocam.
Kıyısına
Oğlum ben çekmedim. Oğlum başkasını çek.
başındadır avutlar.
La çekil oradan la çekil la.
Hep yatıyla. Hep yatıyla.
Hele dur, o gelir kendisi gelir.
Horonun başındayım yine kurşun atarım. Horonun başındayım yine
Beceriksiz herifler bari boyanız meydana çıkmasın. Gelin de bu tarafa.
Ya
Söyleyin diye bize demiyor.
Ben beceriyorum. Hocam ben beceriyorum.
Hadi ya söylesin. Hadi yeniden başlayalım.
Tutayım da.
Burası son canım.
Durun bu araba geliyor.
Gelsin ya. Araba geliyor.
Ne oynuyor?
La bizi de çek.
Yok. Ayhan çekiyor. Ayhan birden çekmeyeceksin.
Tamam hocam.
Giden arabayı çek.
Televizyon seyreder gibi.
Tutayım hocam.
Şimdi gözünü daya, daya gözünü. Çek kamerayı kendine. Heh.
Tamam hocam.
Çek ulan.
Hocam 1 bölü 500 yazıyor.
Taksi seç taksi.
Nereye bastın?
Bir yere bastım yok. Sabahtan beri oradan tutuyorum.
Hocam hocam.
Şuraya basmış. Dur.
Geç be.
Kapat. Uzaklaştırıp yaklaştırıyor. Şurası.
Neresi?
Abi başma. Buraya bastım uzaklaştırıyor.
Hocam çıkarlar
Bak. Buraya bastım uzaklaştırıyor. Buraya bastım yaklaştırıyor. Anladın mı?
Hayır hocam tersini yaptınız. Şimdi uzaklaştırıyor.
Tamam öbür tarafı var.
Yaklaştırıyor.
Bu tarafı var. Ha.
Tamam burası yaklaştırıyor.
Hocam biraz da ben çekeyim hocam. Hocam biraz. Yaklaştır.
Öyle döndürme. Kapat oğlum kapat.
Kapatayım hocam.
Toplantı dolayısıyla Yüksek Askeri Şura
Avrupa'daki 15 hava üssünden şafakta kalkan uçaklar, Adriyatik Denizi'nden Arnavutluk hava sahasına girdikten
sevmeyen ve korumayan bir toplumun uygar toplumlar arasında yer alamayacağını söyledi. Toplantıda daha sonra çevre konulu resim ve kompozisyon yarışmalarıyla kır koşusunda dereceye giren öğrencilere armağanları verildi. Gaziantep'te ise çevre haftası dolayısıyla bir yürüyüş yapıldı. Öğrenciler, gönüllü kuruluşlar ve izcilerin katıldığı yürüyüşte çevre konulu pankartlar taşındı, halk oyunları ekipleri de gösteriler sundu. Hafta dolayısıyla Gaziantep'te çevre konulu çeşitli fotoğraf ve resim sergileri açılırken düzenlenen toplantılarda da çevre bilincini geliştirmeyi amaçlayan bilgiler verildi. Kars'ın Akkaya ilçesine bağlı Geçit Köyü'nde devlet vatandaş işbirliği ile yaptırılan köprü törenle hizmete açıldı. Törende konuşan Vali Hüseyin Atak, her şeyin devletten beklenmesinin yanlış olduğunu, bu tür çalışmaların bütün vatandaşlara örnek olması gerektiğini belirtti. İmece usulüyle yaptırılan 54 metre uzunluğunda ve 4 metre genişliğinde köprü yaklaşık 4 milyar liraya mal oldu.
Sivas'ın Suşehri ilçesi Kılıçkaya Baraj Gölü'nde görülen balık ölümleri üzerine araştırma yapılıyor. İlçe Tarım Müdürü Adem Çiçekli yaptığı açıklamada ilk ölümlerden sonra yapılan araştırmadan herhangi bir sonuç alınamadığını, bu yüzden gerekli numunelerin Ankara Hayvan Hastalıkları Araştırma Merkezi'ne gönderildiğini söyledi. Su Ürünleri Kooperatif Başkanı Abdülkadir Keleş de Baraj Gölü çevresindeki köylerin geçim kaynağının balıkçılık olduğunu belirterek balık ölümlerinin sebebinin bir an önce ortaya çıkarılmasını istedi. Merkezi Erzurum'da bulunan Doğu Anadolu Gazeteciler Cemiyeti'nce düzenlenen Başarılı Gazeteciler Yarışması'nda dereceye girenlere törenle ödülleri verildi. 14 ayrı dalda düzenlenen yarışmada 27 medya mensubu ödüle layık görüldü. Bu arada TRT Erzurum Haber Müdürlüğü kameramanlarından Hüseyin Üray da TV görüntü dalında ödül aldı. Ödül töreninde sanatçı Arif Sağ
Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel konuşmasına Kazakistan'ın yeni başkenti Astana'nın uluslararası takdimi töreni için bugün burada aranızda bulunmaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum diye başladı.
Mutluluk duyuyorum çünkü
155'er milyon lira para yardımı yapıldı. Vali Nafiz Kayalı, Diyarbakır'da düzenlenen kermes ve gecelerden toplam 11 milyar liralık gelir elde edildiğini söyledi. Şehit ailelerinin kendilerine emanet edildiğini belirten Kayalı, toplumsal bütünleşmenin en güzel örneğinin şehitlere ve ailelerine sahip çıkmakla ortaya çıktığını kaydetti. Daha sonra 50'si asker, 14'ü polis, bir öğretmen olmak üzere 65 şehit ailesine yardım çekleri verildi.
Beyaz Kılınç.
Iğdır'da şehit aileleri yararına düzenlenen kermes büyük ilgi gördü. Iğdırlı hanımların el emeği, göz nuru yüzlerce el işi gezenlerin beğenisini kazandı. Iğdır Valisi Şemsettin Uzun, kermesin açılışında Iğdır halkının şehitlerini unutmadığını, şehit ailelerine de sahip çıkmaya devam edeceklerini söyledi. Gülserin Uzun da kermesten elde edilecek gelirin 21 şehit ailesine verileceğini kaydetti. Türkiye ile Hollanda arasındaki ticari ilişkilerin geliştirilmesi amacıyla düzenlenen İş Konseyi toplantısı Gaziantep'te yapıldı. Toplantıda Avrupa Birliği ülkelerine yapılacak ihracatta ürünlerin paketlenmesine yönelik standart görüşüldü. Toplantıda firmalar arası ikili görüşmeler de yapıldı. Erzurum Tarım İl Müdürlüğü yöredeki tarımın dünü ve bugünü konulu araştırma başlattı. Tarım İl Müdürü uzmanlardan kurulu bir ekiple yapılacak geniş çaplı araştırmada Erzurum'da tarımın geçmişi, şimdiki durumu ve geleceğinin ele alınacağını söyledi. Muş'ta İl Kültür Müdürlüğü'nce Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun milli mücadeleye katkıları konulu toplantı düzenlendi. Toplantıda konuşan Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu üyesi Profesör Yaşar Akbıyık, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin milli mücadele yıllarında büyük özveri ve kahramanlığa sahne olduğunu söyledi. Vatandaşların büyük ilgi gösterdiği toplantıya Vali Ali Akan, Belediye Başkanı Kadir Turan, İl Güvenlik Komutanı Albay Kemal Tutkun, İl Jandarma Komutanı Albay Erdoğan Gökçek ve çok sayıda öğrenci katıldı.
Adıyaman'ın Besni ilçesinde belediye tarafından sebze hali yaptırıldı. Belediye Başkanı Nuri Tuğsuz 10 dönümlük alan üzerinde yapılan sebze halinin 12 iş yerinden oluştuğunu söyledi. Hal bitişindeki kafeterya ile birlikte 22 milyar liraya mal oldu. Muş merkeziyle Varto ilçesinde telefon hatları yer altına alınıyor. Muş Telekom Baş Müdürü Kemal Işak, şimdiye kadar Muş merkezde 2 kilometrelik hattın yer altına alındığını, Kültür Mahallesi'ndeki 542 metrelik kısmın yer altına alınması çalışmalarında sürdüğünü belirtti. Sivas'ta ilköğretim okulları arasında bilgi yarışması yapıldı. Sivas merkez ve ilçelerden 17 okulun katıldığı yarışmalarda ilköğretim okulları arasında Sivas Anadolu İmam Hatip Lisesi orta kısmı birinci oldu. Adıyaman Anadolu Lisesi'nce İngilizce okuma bayramı düzenlendi. Okul müdürü Suat Unutmaz, lise hazırlık sınıfı öğrencilerinin bir öğretim yılında gece düzenlenecek derecede İngilizce öğrenmiş olmalarının sevindirici olduğunu söyledi. Kars'ın Arpaçay ilçesi Halk Eğitim Merkezi'nce yıl sonu el sanatları sergisi açıldı. Vali Hüseyin Atak açılışta bu gibi sergilerin çeşitli kurslardan en iyi şekilde yetişen insanımızın toplum içinde üretken hale geldiğinin kanıtı olduğunu söyledi. Elazığ'da Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu kursiyerlerinin yaptığı çalışmalardan oluşan sergi açıldı. Vali Lütfullah Bilgin kursların gençlere istihdam imkanı sağladığını söyledi. Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mehmet Gündoğdu da yıl boyunca 18 branşta 94 kurs açtıklarını, bu kurslara 929 kişinin katıldığını belirtti. Mozaikleriyle ünlü Antakya Arkeoloji Müzesi'ni 5 aylık dönemde 15 bin dolayında turist gezdi. Müze yetkilileri geçen yılın aynı dönemine göre ziyaretçi sayısında %20'lik artış kaydedildiğini belirttiler. Arkeoloji Müzesi'ni gezenlerin 9 bini yerli, 6 bini ise yabancı turist. Antakya Arkeoloji Müzesi'nde mozaiklerin yanı sıra Hitit, Asur, Roma ve Bizans'tan Osmanlı'ya kadar çeşitli dönemlere ait çok sayıda tarihi eser bulunuyor. Evet, TRT Haber Merkezi'nce hazırlanan haberlerimiz burada sona eriyor. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın efendim. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden aldığımız son bilgiye göre yarın öğleye kadar yurdumuzun batı ve iç kesimleri çok bulutlu, Güney ve İç Ege, İç Anadolu'nun batısı, Batı Karadeniz'in iç kesimleri sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer yerler az bulutlu ve açık olacak, hava sıcaklığında önemli bir değişiklik beklenmiyor. Bazı illerimizin hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı da şöyle olacak. Ankara çok bulutlu, zamanla gök gürültülü sağanak yağışlı 28 derece, İstanbul ve Erzincan parçalı bulutlu 29, İzmir çok bulutlu 33, Erzurum parçalı bulutlu 25, Diyarbakır ve Adıyaman az bulutlu 34, Tunceli parçalı bulutlu 30, Iğdır parçalı bulutlu 32, Malatya ve Mardin parçalı az bulutlu 32, Sivas parçalı bulutlu 28, Van ve Ağrı parçalı az bulutlu 26, Bingöl parçalı az bulutlu 31, Batman az bulutlu 35 derece.
Neyleyim doğan günü, neyleyim sensiz günü? Geceler çoğalırken aydınlık yar getirmez ki. Sevda bahçesinde kurutulmuş bir gül idim. Beni sakla bir ömür sev diye diye ölendim. Ah, sevda bahçesinde kurutulmuş bir gül idim. Beni sakla bir ömür sev diye diye ölendim. Vazgeç gönül, vazgeç, sesini duyan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali, bir yanıp bir söndüm. Vazgeç gönül, vazgeç, seni anlayan yok.
Bir yağmurun içinde ateş böceği misali, bir yanıp bir söndün. Neyleyim doğan günü, neyleyim sensiz günü? Geceler çoğalırken aydınlık kar getirmez ki. Sevda bahçesinde kurutulmuş bir gül idim. Beni sakla bir ömür sev diye diye ölendim. Vazgeç gönül, vazgeç, sesini duyan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali, bir yanıp bir söndün. Vazgeç gönül, vazgeç, seni anlayan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali, bir yanıp bir söndün. Vazgeç gönül, vazgeç, sesini duyan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali, bir yanıp.
Her gün yeni bir aşk arıyor. Bilmem o kendini ne sanıyor. Kararlıyım onu bırakmaya. Tak dedi artık canıma. Her gün yeni bir aşk arıyor. Bilmem o kendini ne sanıyor. Kararlıyım onu bırakmaya. Tak dedi artık canıma. Son verdim kalbimin işine. Aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine. Olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an. Sonunda baktım ki hep zararla ziyan. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an. Sonunda baktım ki hep zarar ziyan. Son verdim kalbimin işine. Aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine. Olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Her gün yeni bir aşk arıyor. Bilmem o kendini ne sanıyor. Kararlıyım onu bırakmaya. Tak dedi artık canıma. Son verdim kalbimin işine. Aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine. Olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an. Sonunda baktım ki hep zararla ziyan. Yıllardır gülmedi yüzüm.
Ormanın mayasını oluşturacaklardır. Bolu'da kar altında mışıl mışıl uyuyan genç fidanlar. Hepsi de tabii yoldan gelmiş, sağlıklı, mutlu. Kar, ağzına kadar mamayla dolu birer biberon sanki onlar için. Gözlerini açtıklarında körpe bir orman oluşturduklarını görecekler birden.
Ormanlarımızın yenilenmesinde ikinci yol suni gençleştirme. Tohumluk ağaçların bir yaşındaki yan dal sürgünleri tırmanıcı işçiler tarafından toplanıyor. Seralarda 2 veya 3 yaşındaki tüplü fidanlara aşı yapılacak. Orman köylüsü görev başında. Tüplü fidanlar heyecanla aşılanmayı bekleyen ilkokul öğrencileri sanki. Parmaklar fidanla aşı kalemi arasında ustaca gidip geliyor. Meyve ağaçlarında yaygın olarak kullanılan aşı kalemi genç fidana yerleştirilip etrafı boğuluyor. Aşılanmış fidan, aşının alındığı üstün nitelikli ağacın bütün özelliklerini gösterecektir. Bir iki yıl sürecek özenli bir bakımdan sonra aşılı fidanlar, toprak özellikleri iyi, denizden uygun yükseklikte düz alanlara dikilir. Bu alanlar tohum bahçesidir. Tohum bahçeleri erken yaşta her yıl bol tohum verirler. Bu tohumlar ırsi olarak geldikleri ağacın karakterini taşır. İş tohumların alınmasına kalmıştır. 25-30 metre yükseğe tırmanarak tohum ağaçlarından kozalak ya da meyveleri koparmak tırmanıcı işçiler için oldukça güç bir iştir. Tohum bahçelerinin sağladığı bir kolaylık da kozalakların zahmetsizce toplanabilmesi. Akdeniz ağaçlarının ilkbahar ya da yaza doğru toplanan kozalakları hangarlarda 40 santimetreyi geçmemek üzere yayılır ve kurumaya bırakılır. Bu kozalaklardan tohum güneş enerjisi yoluyla elde edilir. Güneş enerjisinin yetersiz kaldığı zamanlar özel fırınlar aracılığıyla da tohum alınabilir. Yılda 150 ton civarında toplanabilen tohumlar, ürünün az olduğu yıllar içinde böylece bir garanti oluşturur. Tohum hazır. Ya toprak?
Bu amaçla 1963 yılında Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak Eskişehir'de kurulan Orman Toprakları Tahlil Laboratuvarı bütün Türkiye'ye hizmet veriyor. Tohumla toprağı buluşturmadan önce toprak üzerinde de durmak gerekiyor. Bitkinin beslenmesiyle toprağın yapısı arasında sıkı bir ilişki var çünkü. Teknik elemanlar toprağı